Hızlı okuma kursları. Değerli kardeşim, yani gerçekten inanıyor musun hızlı okuma seni sınavda süper ileri atacak falan? Gerçekten buna inanıyorsan lütfen okuma. Öyle bir çalışma yöntemi yok kardeşim. Anlatabildim mi? Yani biz çünkü ekstra şeylerden medet umar hale geldik. TYT, AYT, LGS hız sınavı değildir. Yanlış mıyım? Değildir ya, hız sınavı ALES'tir hocam. Hız sınavı bunlar değildir. Bak arada farklar var. Tamam, insanlar bir sürü yöntem var ama hızlı okuma yönteminin şeyi burası değil hocam. Nörolojik olarak beynin yapısı zaten kısa süreli hafızası ya da çalışan hafızası belli bir sayıda kelime alabiliyor. Zaten bunun üstüne çıkamazsın ki derin öğrenme için. Yani hızlı okuma senin akademik başarını zınk diye yükseltecek, cart çurt falan. Sakın gözünüzü seveyim.
Hocam orada insanlar şundan dolayı yöneliyor birazcık. Denemelerde şeyi çok duyuyoruz ya. Yetiştiremiyorum.
Okumuyorlar.
Ya genel anlamda evet bu doğru ama şimdiye kadar okumamış bir öğrenci bir sene içinde oturup 30 tane kitap okuyacak ve kendi geliştirecek hali olmadığı için bunlardan medet umuyor aslında.
Okumuyoruz genel olarak. Hı hı. Ama işte medet ummak yanlış. Çünkü senin orada anlama yapman gerekiyor. Anlama yapman gerekiyor. Okuman değil. Yani derin anlama yapman gerekiyor bir de. Yüzeysel de değil yani. Var ya öyle kitabı okuyor böyle. Ne aldı diyor, balık vardı göle girdi, gölden çıktı, inek kaptı, komşu komşu hu bilmem ne. Anlatıyor hikayeyi. Sana hikayeyi sormuyor, orada derin bir şey soruyor. Derin bir şeyi anlayabilmen için dikkatli okuman lazım. Dikkatini tam vermen lazım. Ama tutup da hızlı okuma kursundan medet umuyorsan, zaten okuma ve anlamada yavaş gidiyorsan 200-400 kelime ortalama bir insanın hızı dakikada, o da iyi okuyan bir insan tabii. Yanlış yerlerde dolanıyorsun demektir. Yapmayın. Anlayın ya, okuduğunuzu anlayın. Bunu bekleyin yani. Saçma sapan işlere bulaşmayın. Hep diyorum size, bu gerçekten çok kanıtlanmış bilimsel bir yöntem olsaydı MEB zaten bunu müfredatına alırdı. Üniversitelerde de bize okutulurdu. Ama bizim eğitim kitaplarının hiçbirinde ben hızlı okumaya rastlamadım. Yok çünkü. Anlatabildim mi? Medet ummayın şunlardan. Hani bir şey gelecek de senin başarını artıracak. Oldu be, bir çip takalım da her şeyi yükleyelim. Aynı şey. Yapmayın. Gözünüzü seveyim. Oturun adam gibi okuyun. Anlarsınız, merak etmeyin. Hızlı da okursunuz. Okumak hızlan, yani sürekli okuduğunuz zaman hızınız gelişir. Ne öyle uydur kaydır kitapları da değil. Güzel dille yazılmış. Bak ÖSYM'nin LGS'de olsun ya da MEB'in sorduğu soru tarzlarına bakıyorum. Çok ağdalı cümleler var içerisinde. Ağır cümleler var yani. Bunun için doğru düzgün klasik eserler okumak gerekiyor. Aman yandım da beynim uçtu. Bilmem ne, acilen gideyim, gencim, süperim, evden kaçıyorum. Böyle ortam, piyasa kitapları, ağızlı, halk ağzıyla yazılmış kitaplar sana bir şey katmaz. O yüzden biz öğrencilerimize de söylüyoruz. Otur klasik oku. Klasiği de kimin çevirdiğine bak. Çevirmen de çok önemli. Bazen diyorlar ki çok bilmediğimiz kelime çıkıyor. Bak abi sözlüğe.
Bak sözlük al bir tane. Türkçe sözlük yazıyor üstünde. Her yerde var ya. Millet kapıların önüne koyuyor ya artık. Şey, eskiciler alıyor falan. Bak internetten bak. Sözlük kullan. Geçen sene sağaltmak kelimesi vardı.
Evet.
Ya da TRT'deki şey dizileri seyredeceksin. Dönem dizilerini. Mesela vardı Mehmet Fetihler Sultanı'nda işte Kurtçubaşı Doğan yatıyor.
Yok izle.
Onun başındaki neydi? Çandarlı Halil Paşa da diyor ki seni sağaltıyorum diyor mesela.
Siz de maşallah fanısınız dizinin herhalde.
İyileştiriyorum, sağaltmak. Yok, dizinin fanı on. Ben Yeniçeri bıyıktan dolayı ben.
<chuckles>